Merhaba arkadaşlar, ben Tuğcan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Atatürk ve 19 sayısıyla ilgili konuşacağım. Öncelikle güzel bir haberim var. Onunla biraz değineyim. Ardemus'un Gizli 21 Öğretisi adlı kitabım piyasaya çıktı. Dileyen arkadaşlar kitapyurdu.com sitesinden sahip olabilirler, satın alabilirler. Kitapla ilgili daha sonra bir video çekeceğim. Orada daha detaylı bir şekilde kitabı anlatacağım. Evet, şimdi konumuza gelirsek, bir önceki hafta hatırlıyorsunuz Hz. Muhammed'den bahsetmiştim. Şimdi peygamberler genelde işte Hz. Muhammed, İsa, bunlar böyle Rabsal boyuttan gelmiş varlıklardır. Ve 8. boyutta dünyada ruhsal rehber olarak, görevli olarak çalışmışlardır, görevlerini yapmışlardır. Atatürk de görevli bir varlıktır. Hani her ne kadar peygamber olmasa da o da Rabsal boyuttan gelmiş bir varlıktır. Şimdi Hz. Muhammed Rabsal boyuttan bir Karayanlı olarak, yani Karayan geni baskın bir karaktere sahipti. Ve reptoid humanoid bir melezi soydan gelmişti. Ve içine giren varlık da Vulcan sistemiyle bu Göbeklitepe'deki yıldız sisteminden, oradaki kapıdan, yıldız kapısından geçerek görevli olarak Hz. Muhammed'in bedenine 6 yaşındayken girmişti. Şimdi Hz. Muhammed dediğim gibi bilgiyi vermek için bu dünyaya gelmişti. Hz. İsa ise sevgiyi, şefkati vermek için geldi. Çünkü Hz. Muhammed Karayanlı bir karaktere sahip olduğundan dolayı kişilik yapısı o şekilde mükemmeliyetçi bir yapısı vardı ve bilgiye önem veriyordu. Ve insanlara bilgi sundu. Ve Hz. İsa ise o da Felineli bir varlıktı. Hatta Hz. İsa böyle sevgi dolu, şefkatli ve hep sevgiden bahsetmesinin sebebi de Felineli geninin baskın olmasından kaynaklanıyor. Hatta resimlerde böyle kafasının üstünde bir hale vardır. Böyle güneş gibi çizilir. O Felineli varlıklarda görünen bir şeydir. Ondan dolayı Hz. İsa'da da o çok bariz bir şekilde görülüyordu. Atatürk de İsa gibi o da Felineli bir varlıktı. Rabsal boyuttan gelen Felineli bir varlık. Burada insan bedenine girerek görevlerini yerine getirdi. Atatürk de Sirius A yıldız sisteminden gelmiştir. Aynı İsa gibi. Ve Rabsal boyutta Rabsal boyuttan gelmiş bir 8. boyut bir görevlidir. Şimdi bu Rabsal boyuttan gelen varlıkların üzerinde 19 sayısı vardır. Ki bu Hz. Muhammed de bu bilgiyi alıp Kur'an'a koyduğunda, ki Rabsal boyuttan gelen bir bilgidir o. Muddesir Suresi 30. ayette der ki üzerinde 19 vardır. Şimdi bu üzerinde 19 sayısıyla ilgili, yani bu 19 sayısıyla ilgili çok konuşulmuştur. Ne olduğunu anlamaya çalışılmıştır. Bu yaratıcının, yani mutlak yaratıcının bir sembolüdür. 19 neden 19? Çünkü bu yaratımın 19.sü. Yani 18 kere oldu. Böyle yaratım oldu oldu. Sonra geri geri toplandı. Yani nefes alıp verme gibi. Yani tek kendini çoğalttı, çoğalttı, çoğalttı. Böyle heplik boyut oluşturdu. Kendini küçük parçalara böldü. Sonra buna biz nefes vermek diyoruz. Sonra nefes alarak hop kendini geri topladı. Bu 18 kere gerçekleşti ve bu 19. yaratım. Şimdi o yüzden 19 sayısı onun sayısıdır. Yani 19 sayısı mutlak yaratıcıyı ifade eder. Üzerinde 19 vardır diye bahsedilen kişiler ise, onlar ise mutlak yaratıcının görevli varlıklardır. Yani Rabsal boyuttan gelmiş görevli varlıklardır. Zaten Atatürk'e baktığımızda mesela işte istikbal göklerdedir. Şeyine bakıyorsun, sayıyorsun 19 harf. İşte 1881'de doğuyor, işte 19'un katı. 1938'de ölüyor, 19'un katı. İşte 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıyor, 19'un katı. Hep 19'da ilgili zaten işaretler onda açığa çıkmış. Aynı şekilde Hz. Muhammed'de de o şekilde almış olduğu ayetlerde de hep böyle 19 sayısı karşımıza çıkar. Mesela Bismillahirrahmanirrahim ile 19 harften oluşuyor. Bunlar bir işarettir. Yani Tanrı'nın görevlileri olduklarına işaret edilmiştir. Bu arada bu konuya geçmeden önce Atatürk'le ilgili şunu da söyleyeyim. 2010 yılında 29 Ekim 2010 yılında ben kendisinden mesaj da almıştım. Hatta o zaman tarihin 29 Ekim olduğunu bilmiyordum. Böyle gecenin 5'inde uyandım. Baktım böyle bir içimden bir şey konuşuyor. Ondan sonra anladım hani onun üslubuna çok benzediği için. Zaten kalktım gecenin bir vakti onu yazdım. Ve tarihe baktım, 29 Ekim'di. Evet, o da onunla da bazen bağlantı kuruyorum. Kendisi dediğim gibi kedilerle, kedi halkıyla, yani aslan halkı dediğimiz felinelerle bağlantılı. Zaten onlar biliyorsunuz sarışın, mavi gözlü ve beyaz tenli oluyorlar felineliler.
Evet, şimdi 19 sayısına gelirsek. Şimdi 19 sayısı biliyorsunuz 1 ve 9 yan yana. Yani bir başlangıç, 9 sondur. Bu İncil'de olsun, işte Kur'an'da olsun. Mesela İncil'de der ki ben başlangıç ve sonum. Ben Alfa ve Omega'yım. Kur'an'da der ki ben birinciyim ve sonuncuyum. Böyle böyle ayetler var. Şimdi burada ne demek istiyor? Yani başlangıç ve son. Yani sonsuz, sınırsız olduğundan bahsediliyor. Mutlak yaratıcıdan zaten bahsediliyor. 19 sayısı onu temsil eder. Bununla birlikte sayı olarak baktığımızda zaten bir başlangıçtır, 9 sondur. 1 ve 9 yan yana geldiği zaman ne olmuş olur? Bir Tao olmuş olur. Yani bir döngü, yani kendi kuyruğunu yutan yılan olarak sembolize ediliyor mesela mutlak yaratıcıda. Eski kadim uygarlıklar tarafından. Bu da hani O olarak, hatta ona O derlerdi, bir isim verilmezdi. Kendi kuyruğunu yutan yılan olarak sembolize edilirdi. Şimdi Tao dediğimiz şey nedir? Bir şeyin zıttıyla bir bütün olması hali. Mesela mutlak yaratıcı olan ve olmayan olanların ikisinin toplamıdır. Yani görünen ve görünmeyen her şey odur anlamında. Yani başlangıç ve son şeklinde ifade edilmiştir. O yüzden 19 sayısı onu temsil eder. Şimdi mesela Davut'un Yıldızı. Şimdi bıçak dediğimiz bir sembol vardır. Yani düz üçgen de diyebiliriz buna. Bir de ters üçgen dediğimiz bir yapı vardır. Kase denir buna. Şimdi kase kadını sembolize eder. Bıçak da erkeği sembolize eder. Ve bir düz üçgenle ters üçgenin birlikteliği zaten Davut'un yıldızını oluşturur. Mesela Davut'un yıldızı bir Tao'dur. Yin ve Yang mesela bir Tao'dur. Bu zaten bu Tao dediğimiz şey de mutlak yaratıcı sembolize eder. Ona işaret eder. Evet. Ben 2006 yılında işte Ardemus'la ilgili bilgiler aldığım zaman, Ardemus'un kim olduğuna uyanmaya başladığım zaman bu bilgiler gelmeye başlamıştı. Özellikle Kur'an'la ilgili, Kur'an'ın içindeki bilinen ama ne olduğu tam olarak çözülemeyen konularla ilgili bilgiler almaya başlamıştım. İşte 19 sayısında özelliği bu. Yani mesela benim de üstümde 19 sayısı bulunur. Mesela bulunduğum, kaldığım dairenin numarası da 19'dur. Hep böyle 19 sayısı karşıma çıkar. Hep böyle işte 19 Kasım'larda, 19 Aralık'larda hep böyle 19'lu yani ayın 19'larında hep böyle başıma güzel, olumlu şeyler gelmiştir. Ve de gelmeye devam ediyor. Yani bu da benim zaten görevli varlık olduğumu zaten gösteriyor. Ki bunu zaten Ardemus'un işte benim yüksek benliğim olduğunu ve kendisinde Sistem kurucularından olduğunu, yani mutlak yaratıcının bir alt boyutu olan kuruculardan zaten gelip bu şekilde insanlar bu bilgileri benim aracılığımla veriyor. Çünkü o da ruhsal rehber olarak, aynı zamanda ruhsal rehber olarak görevini yerine getiriyor. Bu arada Ardemus'tan yeni bir bilgi aldım. Bana bu kurulacak olan yeni dünyada yeni dünya insanları için 12 ciltlik tıp kitabı yazdıracağını söyledi. Bunu bir sene sonra başlayacakmış bu bilgileri vermeye. Her yıl bir kitap çıkacak şekilde 12 yılda bu 12 ciltlik tıp kitabı tamamlanacakmış. Tabii ki bugünümüz insan için değil, 2037 yılından sonra 5. boyuta yükselmiş olan insanlığa hitap eden bir kitap. Artık yani kullandığımız sözlerle bile bir şifa oluşmaya başlayacak. Yani diyelim ki mesela pankreasta bir sıkıntı varsa onunla ilgili bir cümle söylüyoruz ve o pankreas onarılmaya başlanıyor. Yani böyle hepsi enerji düzeyinde olmaya başlayacak artık bu bilgiler. Evet, şimdi Atatürk'ten ve 19 sayısından bahsettim. Bundan sonra işte Sırat Köprüsü'nden, yani daha sonraki anlatacağım konulardan bahsedeyim. İşte Sırat Köprüsü'nden bahsedeceğim. Mehdi'den bahsedeceğim. İkinci Mahabharata Savaşı'ndan, Ahit Sandığı'ndan, Ormus'tan, o Ab-ı Hayat suyu dediğimiz, kudret helvası denilen Ormus'tan bahsedeceğim. Tabii bunlardan önce birkaç gün sonra kitap elime geçmiş olacak ve kitabın da tanıtımını yapmaya başlayacağım. Şimdiden dediğim gibi satışa sunuldu. İsteyenler kitapyurdu.com'dan benim adımı yazarak, Tuğcan Özen diye yazarak ya da Ardemus'un Gizli 21 Öğretisi diye yazarak kitaba ulaşabilirler. Oradan satın alabilirler. Sadece o sitede satılıyor, bunu da söylemiş olayım. Evet, bugün anlatacaklarım bundan ibaret. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.